Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft'ta yaptığım animasyonu yapmıştım ya bir beş dakika önce falan. on iki dakikalık arka fon müziğinde gece gölgenin altına bakı koymuştum. Evet, onu biraz tanıtacağım şimdi size. Info olsun. Aslında beni pek izleyen yok ama ben bu kadar uğraşıyorum. Biraz garip gelmiyor mu size? Bence geliyordur. İzleyen yok ki kime garip gelecek Allah aşkına. Yani zaten kanalıma abone olan beş kişi var şu anda bana. Şey, hani bu iskelet Herobrine robot gibi olan vardı ya. Bir tane de insan vardı. Ben aslında oradaki insandım. Ve neden insandım kaybeden olduğumu söyleyeyim mi? Çünkü hangisi daha iyi dövüştü? Herobrine mı? O iskeletli mi? İskeletli. O yüzden o onu kendim yaptım. Ve onu daha iyi savaştırdım. Normalde Herobrine daha güçlü. Ama bu adam biraz daha iyi dövüşmesini istedim ben. O yok. Onun nedeni de şey, kafasına kaç tane şey toprağa her şeye vurdu Herobrine. Özel güç falan da kullandı. Ama o iskelet ne olan skinimi de o yapacağım yakında. Onu da merak etmeyin siz. E yani bunlar söyleyeceklerim benim. Onlar. Bay bay. Görüşürüz. İnşallah o animasyonu beğenirsiniz. Onun için aralıksız bir buçuk hafta bu e, o, verdim ona. O yüzden iki haftadan beri video gelmiyordu. Onun için de özür dilerim. Arada bir Minecraft videosu çekecektim ama artık bakın bu oyunları çekeceğim. Strike of Kings'i bütün YouTuber'lar oynuyor. Bowmaster'ı ben çok seviyorum. Bir de Clash Royale var. Ee, hatta Clash Royale ne Clash Royale be? Bir dahaki videoda ben Strike of Kings oynayacağım. O da bir yarın gelir ya. Bugün iki tane video gelecek çünkü. Birisi bu. Birisi de animasyon işte. Ya görüşürüz. Saçmalamayayım daha. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay. İsterseniz dislike de atın yani fark etmez. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika ya. Videoya kaç like istedim ben? Bu videoya en fazla like, bir videoya like atanlara inşallah ne gelsin? Clash Royale'dan ücretsizden üç tane efsanevi gelsin. Hadi bakalım. üç. Diğer YouTuber'lar bir dedi. Ne saçmalıyorum ya. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.